Çorum Akkent Toki Mahallesi'nde on altı yaşında iki çocuk arasındaki kavga silahlı bitti. Edinilen bilgilere göre İ A ve T K isimli iki çocuk arasında sosyal medya hesabı üzerinden bir tartışma yaşandı. Ardından çocuklar Toki'deki halı sahada buluştular. Tartışmanın büyümesiyle T K, İ A'ya ateş açtı. İ A sol ayak topuğundan yaralandı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ve yüz on iki ekipleri sevk edildi.
Videodayken yapamıyorum.
Yaralı çocuk Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
O, o şekilde bir tutanak tutarsınız.
Zanlı T K ise ifadesi alınmak üzere çocuk şubeye götürüldü.
Tamam mı Ümit?
Yaralı İ A'nın hayati tehlikesinin olmadığı öğrenildi.
Abla
Olay yeri inceleme ekipleri bölgedeki çalışmalarını sürdürüyor.
Alamadım. Gece modunu aldın mı telefonun?
Videodayken yapamıyorum.
Basın basın.
O, o şekilde bir tutanak tutarsınız. Tamam mı Ümit?